Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim?
Herkese selam olsun. Yeni bir oyunla birlikte baş başayız. Bugün sizlerle beraber Sky adında yeni bir oyun oynayacağız. Yeni bir oyun diyorum fakat bu sizlere sunduğum ilk oyun aslında. İlk oyun videosu da diyebiliriz. Aslında kanalımdaki ilk videoda diyebiliriz. Bu kadar hızlı konuşmamın tek sebebi oyunda çok fazla içerik bulunmasından dolayı değil. Tamamen benim saçmalığımdan kaynaklı olan hızlı şekilde konuşma prensibiyle anlaştığım general neyse. Oyuna başlayalım. Oyun Sky adında açık dünya diyebileceğimiz tabirle bir oyun. Online oynanan, herkesle canlı şekilde irtibat kurabileceğiniz bir oyun. Oyunun grafikleri çok hoşuma gitti. Özellikle uçuş performansı, uçuş şekli efsane ötesi olmuş. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde uçuyoruz. Aynı zamanda karakteri biz yönetiyoruz ve karakteri bu şekilde yönetmek insana ayrı bir hava katıyor. Aslında sanki böyle kendim uçuyormuşum hissine de kapılmış olabilirim diyebilirim. Olabilirim veya diyebilirim. İkisinden birini seçebilirsiniz. Neyse. Şu anda şu gördüğünüz iki karakter siyah olarak gözüken aslında benle birlikte oynayan canlı insanlar. Canlı insanlardan kastım şu anda online şekilde oynuyorlar ve onlara mum işareti çıkıyor yaklaşınca. Mesela bu mum işaretine tıklayınca onlarla irtibat kurmamız için ilk evreyi geçiyoruz. Kabul edecek mi? Evet etti. Gördüğünüz gibi karşıda oynayan kişi bir kız karakterde olan farklı bir insan. Hangi ülkeden olduğunu bilmiyoruz. Üzerine şu şekilde tıklarsak eğer bize arkadaşlık isteği gönderebileceğimizi söylüyor. Fakat sol yukarıda gördüğünüz artı işaretinin dolması gerekiyor. Size belli bir şey veriyor, kota veriyor gibi diyebiliriz. Şu mumlardan gelen şeyler o sol yukarıdaki kotayı doldurmamızı sağlıyor. Hemen dolduralım. Bakın, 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 bak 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 bak. Evet. Şu anda gayet güzel şekilde doluyor. Doldu. Oyun aslında oyunu tanıtmak amaçlı değil. Sadece oynamak için sizlerle birlikte oynuyorum. Ve şöyle bir şey var bu durumda. İlk başladığınızda oyunda size öğretmek için farklı bir yerden başlatıyor. Ondan sonra oyuna her başladığınızda burada başlıyorsunuz. Kapılar var, geçitler var. Bu geçit olayı, başka yerlere gitme olayı çok efsane olmuş. Hemen şöyle bir girelim içeriye. Evet abi, şimdi buradayız. Burada nedir burası diye soracak olursanız, gördüğünüz gibi dediğim gibi uçuş şeyli, uçuş anı, uçuş şekli, uçuş, uçuş abi, uç, uçmak çok iyi ya. Uçmak efsane bir şey. Burada mağaralar var. Bu mağaralarda karakterinizi istediğiniz şekilde kıyafet alabiliyorsunuz, şeklini değiştirebiliyorsunuz, isterseniz cinsiyetini değiştirebiliyorsunuz.
Ben şu anda zaten daha önce bunu yaptım. Sizlere göstermek amaçlı mesela şuraya geldim. Burada kadın karakter olabiliyorum. Erkek karakter olabiliyorum. Tabii ki de ben sesimden de anlayacağınız gibi erkek bir karakterim. Karakter konusunu aslında tartışabiliriz. Tamam. Oyunda aslında çok fazla bir görev niteliğinde yok da daha çok belli bölgeleri gidip keşfetme amaçlı yapılan istatistiksel bir kurum niteliğinde. Çok saçma bir cümle oldu. Bunu neden bu şekilde kurduğumu da anlamış değilim. Evet, şöyle gidiyoruz. Gidelim abi, gidelim. Ama çok efsane değil mi? Bulutların arasından geçiyorum şu an resmen ve bu beni gerçekten ayrı bir özgürlük hissine kaptırıyor. Ve geldik. Dediğim gibi açık dünya abi, şu manzaraya bakar mısın ya? Yani hayallerimde böyle olmak isteyebileceğim bir yer burası ya. Bulutların arasındasın, çok yukarıdasın. Böyle daha çok şey hissi veriyor burası bana. Karadeniz yaylalarında olursun yani. Böyle yukarıdasın, bulutlar var dağların üzerinde. Öyle bir Karadeniz yaylasındaymışım gibi özgürce dolaşabileceğim bir ortam. Şu kayma efekti, çimlerin rüzgardan dolayı yellenmesi mi denir ona? Yellenmesi diyelim biz ona. Neyse ne diyelim abi. Şu mumun yanına gidelim. Oradan da bize enerji verecek mi bakalım. Evet, enerjiyi aldık. Ama hala dolmuş değil. Çok zor doluyor ve maalesef kapitalist sistemin de bize dayattığı şekilde eğer o artıya tıklarsam benden para isteyecek. Diyor ki sana para verirsen eğer çok hızlı şekilde bunu doldurabilirsin. Bu şekilde salak salak gezmeye gerek yok dostum diyor. Tabii ki de ben her zaman salak salak gezmeyi tercih ederim. Neden mi? Çünkü param yok. Yeni bir bölüme geçtik. Tekrardan söylüyorum. Amaç uç bakalım. Evet. Abi şu uçma olayı beni benden aldı, bana bana verdi. Yo ye jo je. Uçarken kayma hissi ise ayrı bir efekt katıyor insanın içine. Şöyle etrafa bakalım. Etrafta gördüğünüz gibi şu an bulunduğum yerde belli şeyler var. Kendi üzerime eğer tıklarsam şu şekilde aslında gidebileceğim noktaları bana söylüyor ve aynı zamanda daha yükseğe tıklarsam aynı şeyi söylüyor. Çok da gerekli bir şey değil aslında. En çok gitmek istediğim şey şu yukarıda gördüğünüz büyük ışık var ya. Oraya o kadar gitmek istiyorum ama defalarca denesem de başaramadım. Neden başaramadığımı söyleyeyim size. Çünkü başarısız bir insanım. Bu kadar da kısa ve öz cümleler kullanarak oyunu size anlatabiliyorum.
Kaymaya devam edelim. Bu arada demeyi unuttum. Aslında oyunla alakalı değil ama benim için çok önemli olan bir şey bu. Kanalıma abone olun. Eğer kanala abone olursanız bu şekilde, bu tarzda sizlerin de bilmeyeceği, oynamak isteyeceği çok farklı oyunları sizlere tanıtacağım. Aslında abone olmazsanız da tanıtacağım. Ama abone olursanız daha iyi şekilde, daha sık şekilde videoları sizlere aktarmış olurum ve bana destek olmuş olursunuz. Destek olursanız ne mi olur? Birlikte daha güzel işlere başvurmuş oluruz. Aynı yolun yoldaşı oluruz. Aynı dağlarda kayar, aynı gökyüzünde uçar. Neyse. Ne mi yapmam gerekiyor? Şu yukarıya gitmem gerekiyor. Ama o yukarıya nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. Şu işaretli yere bir gidelim. Bizden ne istiyor orası mesela? Orası özellikle bizim dikkatimizi çeken bir yer. Gel bakalım. Evet, ateşi yak. Hop. Yaktık, ne oldu? Hiçbir cacık olmadı. İlerisine gelemedim. Oyunu oynarsanız siz de ileriye giderseniz bana aktarmayı unutmayın. Aşağıda Instagram hesabım var. Instagram hesabımdan beni takip ederek de destek olabilirsiniz. O. Aa abi bir şey diyeceğim ya. Bak bunu çok samimi söylüyorum. Ben yirmi dört yaşında bir adamım. Niye bu şekilde çocuksa çocukça konuştuğumu anlamış değilim. Ama malum oyun videoları daha çok çocukların içeriği olduğu için ses tonumu da bu şekilde incelterek konuşmak belki dikkatinizi çeker diye düşündüm. Neyse. Şimdi yukarıya çıkmamız için şunların üzerine binmemizi istiyor. Binelim bakalım. Hadi bin. Bin. Binemedik. Abi şu uçuş efekti yok mu ya? Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Gel bakalım. Tam üzerine konabilirsek eğer. Evet. Bak. Şu an ben kontrol etmiyorum. Kendisi otomatik olarak bu uçan yaratığa, canlıya bağlandı ve yukarıya doğru uçuyoruz. Nereye kadar götürecek acaba? En yukarıya götürür mü? Onu hatırlamıyorum bak, hiç denemedim onu. Çünkü şuradaki adam bayağı uçurmuş. Şunlar bayağı gidiyor yukarıya. Şu an hiç dokunmayacağım. Lütfen. Ama ya lütfen oraya... Yok. Yok abi yok. Sıkıntı. Daha da yukarıya gitmiyor. Zıpla bakalım. Şuraya bir girelim. Burada ne var? Bu şekilde kapıları gelince zaten şu mum işaretini gösteriyor bize ve bir geçit açılıyor. İçeriye girdik.
Oo, burası bayağı büyük vazoların bulunduğu, bir tane de heykelin bulunduğu bir yer. Yak abi. Yak bakalım şu mumları. Otur bakalım bir de şuraya. Oo, bu ne? Rüya gibi bir şey mi görüyoruz şu an? Yoksa farklı bir alana mı geçtik? Aslında cevabını biliyorum. Ben de size gizem olsun diye bilmemiş gibi davranmak en mantıklısı şu anda. Oo, bir koca adam çıktı. Vah vah vah. Vay. Bu kim? Oyunda gördüğüm şeylerden, yani daha çok bana hissettirilmeye çalışan mı diyeyim bilmiyorum ama yani oyundaki bu karakterler tanrısal varlıklar gibi nitelendiriliyor gibi geldi bana. Bunlarla irtibat kuruyorsun. Bunlar sana bir şeyler veriyor vesaire vesaire. Ama bunların da böyle put şekilde kayadan yapılması da ayrı bir dikkat çekici özellik. Hadi ateistler de bunu açıklasın bakalım. Küçük bir kelebek. Üzerine mi konacak? Evet, üzerine kondu. Tamam. Buraya kadar okey. Hmm. Ne oldu şimdi? E Haydi. Ana. Oo, üzerine basılı tuttum ve efsane bir şey oluştu. Hadi canım. E, çok iyi. Yeni yere geçtik bu arada. Buraya ilk kez geçtim. Bunu da sizlere söyleyeyim yani. Ne olacağını hiç bilmiyorum bu saatten sonra. Hadi be. Abi insana tekrar söylüyorum, böyle bir şey hissi veriyor ya. Yüzüklerin Efendisi'nden karışmış böyle bir Karadeniz havası. Aynen. Yüzüklerin Efendisi'nin, Yüzüklerin Efendisi'nin ama Karadeniz'de çekildiğini düşünün. Bulutların üstlerindesin, yaylalardan böyle. Oradan bir hobbit çıkıyor. Her an bir şey olabilir hissi. Vay, bir sürü insan var burada. Şu mumlardan doldurabilir miyiz? Uf, çok sağlam doldu. Çok sağlam doldu. Şöyle açılmak istiyorum. Kendimi şu bulutların arasından geçirmek istiyorum abi. Nereye gideceğimi hiç... Allah. Ne oldu? Niye oraya gitmedim? Tekrar beni... Şu an kontrol bende değil. Mayday, Mayday, kontrol bende değil. Tamam, çok güzel. Şimdi kontrol ele geçirdik. Sadece küçük bir Ne oluyor? Aha, şu şekilde çizerek hareket ediyoruz. Tamam, bak bunu ilk kez gördüğüm için şu an aşağıya doğru elimi parmağımı oynattım. Tamam. Oo, abi çok iyi ya. Şu an kendimi gerçekten özgür hissediyorum ya. Şu an özgür yani. Özellikle bu karantina günlerinde böyle bir uçma hissinin verilmesi bana çok büyük şükranlarımı sunuyorum. Yeni bir yerdeyiz. Bu yer neresi? Bu yer... Şu ne? Şurada bir şey var. Bu ne? Ben bunu ilk kez görüyorum. Yak bakayım. Oo, çok sağlam bir şey herhalde yani. Hiç de anlamadım. Hiç de ihtiyacım yoktu böyle bir şeye. Oh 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 oh. Kapıdan geçebiliyor muyuz? Lan o nasıl geçti? Mum. Abi oyun mum ya. Mum her şeyi, bütün kapıları açıyor oyunda. Mum önemli. Hadi gir içeri. Girdik şu anda. Burası neresi ya? Yani şey yok oyunda. Böyle bir her an bir yaratık çıkacak da önüne. Onunla savaşacağım, vuracağım, kıracağım hissi yok. Ama bir keşfetme var oyunda. Bir özgürlük var. Oyunda bir barış, kardeşlik var. Savaş yok. Ne oldu benim karaktere? Üşüdün mü lan? Yürüyelim arkadaşlar. Mesela şu sol yukarıda kırmızı nokta görüyorsunuz ya. Bu onun dolduğunu gösteriyor. Ve istediğim şekilde şu an kullanabilirim. Onu da göstereceğim size. Video çok uzun oldu. Olabildiğince size hızlı aktarım şeklinden olacağı için kısaltarak ne oldu? Şunu mu yakmam lazım? Tamam, bak mesela bu bir heykel abi. Bu nesin sen böyle? Üzerinde niye böyle değişik şekiller var? Ya her an canlanacakmışsın da böyle bir işte uyanasın yokmuş gibi. Evet. Oyun bu şekildeydi. Oyunu beğendiyseniz bu şekilde bu tarzda yeni oyunlar, farklı oyunlar görmek istiyorsanız mobil oyunlar tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şeyi de söyleyeyim bu arada, buraya kadar izlediyseniz umarım izlemişsinizdir. Oyunun videosunda eğer herhangi bir donma, kasma vesaire gibi şeyler varsa kusuruma bakmayın. Şu an benim oynadığım telefonda aslında oyunda hiçbir sıkıntı yok. Bu tamamen video kayıt programı ile alakalı olabilir. Çünkü deneme kayıtları yaptığımda kayıtlarda bayağı bir donma hissi yaşadım. Donma hissi yaşamak diye bir şey yoktur. His zaten görülmeyen bir şey olduğu için neyse. Bir donma özelliği gördüm. Özellik değildir o aslında. Oho, ben bayağı boş yapan bir insan oldum bu aralar. Bak mesela bana arkadaşlık isteği atıyor. Kabul etmiyorum. Hadi ikile burada.
Oyun bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim?